Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar. Şükür toparlanabildim ve karşınıza geçebildim. Uzun süredir yoktum, sizleri özledim. Eminim ki sizler de beni özlemişsinizdir. Bugün güzel bir duru görü su falı bakacağım. Detaylı bir bakım olacak sizler için. Uzun zamandır yoktum. Ee, artık güzel bir şekilde geri dönüş yaptım aranıza. Ee, bugün şuna bakacağız. Hayat size neler getirecek, neler götürecek, e, ne gibi sorunlarla karşılaşacaksınız? Bulunduğunuz durum karşısında neler yapmanız gerekiyor? Şu e, ne yaparsanız daha hayırlı olur ya da nasıl hareket etmeniz gerekiyor gibi gibi bir sürü soru işaretlerinizi aklınızdan silmeye çalışacağım. Sizler dileklerinizi tutun lütfen. Unutmayın ki bakımlarım bireysel değil, kolektife niyet almaktayım. Bireysel bakım isterseniz yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım bireysel olarak bana başvurabilir. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Açıklama bölümünden e, bir link bıraktım arkadaşlar oraya. WhatsApp linki tıklarsanız hemen iletişime geçmiş olurum. Evet, şimdi bunu yakacağım. Şöyle göstereyim ilk önce. Böyle görün. Şimdi bunu yakacağız güzel bir şekilde. Sizler de dileklerinizi tutun. Güzel güzel dilekler tutun lütfen. Bu video karşınıza çıktıysa mutlaka e, bir sebebi vardır. Mutlaka e, dinlemeniz gereken bazı e, yerler olacaktır. Evet, dilek tutulsun. Şöyle gösterelim. Evet. Güzel bir şekilde yandı. Detaylı bir bakım olacağına da eminim. İnanıyorum buna. Sizler de e, fala başlamadan önce, bakıma başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevineceğim. Ve beğen butonuna basarsanız da ayrıca sevinmiş olacağım. Zil bildirimlerini açmanız e, çok iyi olacak arkadaşlar. Çünkü bakımlarımdan e, haberdar olabilmek için ya da benden haberdar olabilmek için zil bildirimlerini lütfen açınız. Evet, çok fazla konuşmaya gerek yok. Başlıyorum artık. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Şimdi arkadaşlar şurada üç yapraklı bir yonca çıkmış. Ee, bu yoncanın aslında biliyorsunuz anlamını. Ee, insanlar der ki işte yonca bir e, şansla alakalı olan bitkidir. Aynen o şekilde. E, bu aralar şans sizden yana olduğunu görebiliyorum. Aslında bu aralar siz biraz böyle imkansıza doğru ilerlemiş gibisiniz. İşte nasip kısmetle alakalı olabilir, aşkla alakalı, işle alakalı, kendinizle alakalı olabilir. Ee, biraz böyle imkansızlığa doğru ilerlemiş ve enerjilerinizi biraz e, bir tık düşürmüşsünüz. Aslında enerjileri düşürmenize gerek yok arkadaşlar. Bu enerjiler e, insanlar yüzünden düşebiliyor. İşte sizin enerjilerinizi yiyip bitiren vampirlerin olduğunu görebilmekteyim. Dışarıdan çok fazla ses gelebilir çünkü e, cam açık bir şekilde oturuyorum sıcak olduğu için. E, insanlar da ses yapmaktan geri kalmıyor tabii ki, saat kaç olursa olsun. Evet, rüyalarınızı görebiliyorum arkadaşlar. Rüyalar biraz karmaşık ve içinden çıkamadığınız bazı soru işaretlerinizin e, bilinçaltı rüyalarınızı görebiliyorum. Sanki kafanız bir e, noktaya doğru odaklanmış ve o noktadan bir türlü çıkamıyorsunuz. Nasıl olacak, nasıl bitecek, olur mu, olmaz mı, ne yapmam lazım ya da nasıl davranmam lazım gibilerinden çok fazla soru işaretleri gördüm. Öncelikle sessizliğe bürünmeniz gerekiyor bu konuyla alakalı. Kafanızı taktığınız her ne ise o konuyla alakalı sessizliğe bürünmeniz gerekiyor. Çünkü siz sessizliğe bürünmedikçe karşı taraf daha yırtıcı olabiliyor. İşte suçunu bastırmak için, günahını bastırmak için ya da kendisini affettirmesi, yani beni affetmesi gerekiyor diye düşünüyor. Ama bunu eyleme dökmüyor. Sadece dilde var. E, eylemlerinde hiçbir şekilde pişmanlığa yönelik ya da e, ne bileyim sizin gönlünüzü almak için bir çaba sarf etmiyor ve böylelikle siz acaba tamamen bitti mi diye düşünebiliyorsunuz. E, o şekilde düşünmeyin. Bu kişi aklınızdaki kim ise bu kişi yakın bir süreç içerisinde bahanelerle gelebilir, soru sormak amaçlı gelebilir ya da eskileri yad ederek sizi sinirlendirerek gelebilir. Çünkü yapmadığı şey değil. Net bir şekilde görünüyor ki egoları düşmüş bir şekilde gelecek bu insan. E, şu anda egosu tavan. Ayrılığın vermiş olduğu bir özgürlük, işte e, biraz böyle yüklerimden kurtuldum havası şu anda evet var. Ama pişmanlığı da söz konusu. Geri dönüşünü de yapacak eminim. Siz ne kadar imkansız düşünürseniz de düşünün. Çünkü kötü bir ayrılık oluşmuş arada. E, kesinlikle dönmem, işte bitti tamamen, hiçbir şekilde kimse geri döndüremez gibi e, şeyler söylendiyse de geri dönüşünü yapacak bu insan. Şimdi burada esmer bir kadın var.
Esmer bir bayan ve bu bayanın arkası önü ne yazık ki e, çok beyaz değil. Yani kıskançlıklar, dedikodular, kuyu kazmalar net bir şekilde görünüyor. E, hanenize alırken dört beş defa düşünün lütfen. Çünkü kendisi çok sinsi bir insan. E, bazı şeyleri sevilmiş gibi yapsa da aslında içten içe e, kıskançlıktan ağlayan, kendini yırtan bir insan bu. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani biraz böyle yılan olduğunu söyleyebilirim. Birisi var şurada, net bir şekilde görebiliyorum. Size karşı daimi olarak bir hava atma çabası içerisinde. Yani sanki e, küçük dağları da o yaratmış da işte siz onun e, zirvesine çıkamazmışsınız gibi düşünüyor. Fakat çok kötü bir yere çakılışı var bu insanın. Yere çakılacak ve neye uğradığını şaşıracak. Hani hep derler ya, güzel bir atasözü vardır. Veren Allah, e, alan Allah diye. Yani şöyle ki e, Allah verirmiş, bir sınarmış insanları, alırmış, kınarmış ya, aynen o hesap. Ve bu insan dibe doğru çökecek. Net bir şekilde görünüyor zaten. Evet, eşle alakalı sorunları görebiliyorum burada. Sorun, sıkıntı, işte maddi, manevi sıkıntılar. Aslında maddi sıkıntılar arkasından manevi sıkıntıları getirmiş. Ekonomik olan sıkıntılar hanenin içerisinde huzursuzluk, tartışmalar ve ayrılık noktalarını getirmiş. Böyle olma, böyle olmasını siz de istemezsiniz. Tabii ki hiç kimse istemez yuvasının yıkılmasını ama artık böyle bir yerden sonra olmayacağını anlamış ve yolları ayırmaya çalışıyorsunuz. Görünüyor buradan. Soy isminizde Z harfi var. Evet, bitecek mi derseniz e, maalesef biteceğini görebiliyorum. Daha sonradan yükselmeleri görebiliyorum. Yani hayatta bir W yaşayacaksınız. W nasıldır? Yükselme, düşme, yükselme, düşme ve tekrardan yükselme. Siz o düşmeleri yaşamışsınız, artık yükselmelerin zamanı gelmiş. Ve kariyer konusunda olsun, normal hani sosyal hayatınız konusunda olsun tamamıyla bir toparlanma ve iyileşme söz konusu olacak. Artık e, sıradan monoton hayatınız gidecek ve yoğun, aslında güzel yoğunluk, bereketli yoğunluklar yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Hayatınıza engel olan kişileri tamamıyla hayatınızdan silip atacaksınız. Bir insana bir borç vermişsiniz ve bu borcu e, alabilecek misiniz acaba? En büyük soru işareti de bu. Aslında o e, verdiğiniz para taksit taksit size geri dönüş yapacak. Siz bir kere de vermişsiniz ama e, o parayı mahvederek verecek. Yani şöyle söyleyeyim, misal veriyorum. yüz elli lira aldı diyelim, üç kere de elli elli gibi. Yani o para sizin e, işinize yarayacak aslında ama hani toplu bir halde gelse daha fazla işinize yarayacak.
Ve bu insanla da gönül bağınızın, yani eskiden gönül bağınızın olduğunu görebilmekteyim. Geri döndürmenizin, yani geri dönmesini istemenizin de asıl sebebi maddi konuyla alakalı. Ve bu insan verecek o parayı. Dediğim gibi taksit taksit verecek. Kendine güvenmiyor e, ama parayı almayı da ihmal etmiyor tabii ki. Kimi insanlar da bu şekilde. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, son olarak şunu da söyleyip artık fincanı, e, pardon, bakımı bitireceğim. Arkadaşlar şöyle e, ellerinizi açıp dua ediyorsunuz. Bir evlatla alakalı dualarınızı görebiliyorum. Bu var olan evlat da olabilir, evlat isteyişiniz de olabilir. E, gerçekleşecek ama bunun gerçekleşmesi için bir buçuk aylık bir süreç olduğunu görebiliyorum. Dediğim gibi bir evlat da isteyebilirsiniz ya da e, evladınızla alakalı içinden çıkamadığınız bir sorunu e, çözmek isteyebilirsiniz. İkisinden biri olacak, merak etmeyin. Temiz, ferahlı ve içiniz açılarak olacak bu konu. Evet sevgili YouTube ailem, güzel bir bakım olduğunu düşünüyorum. Detaylı olarak bakım sağlamaya çalıştım. Dediğim gibi kolektife niyet almıştım. Ee, bakımlarım bireysel değil. Bireysel bakım isterseniz açıklama bölümündeki linke tıklayın lütfen. Ee, oradan bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'ımı bırakmış bulunmaktayım. WhatsApp'tan yazarsanız hemen geri dönüş yaparım. Yurt içi ve yurt dışı arkadaşlarım da e, bakım yapabilirim arkadaşlar, yazabilirsiniz. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Tüm zil bildirimlerini açın ve videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basın arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle.